Evet arkadaşlar. Bizim yavruyken vermiş olduğumuz yumurtalardan çıkan kazlar büyümüş ve anne olmuşlar. Onları da çekeyim diye geldim. Tamam, tamam, tamam. Sen annem oldun. Sen annem oldun. Maşallah. iki, dört, altı, sekiz tane kaz çıkmış. <laughs> Maşallah size. Bizim de nasipse iki gün sonra falan çıkım olacak ama tabii makineden ee, sonuç ne olur bilmiyorum arkadaşlar. Annenin bir tanesi de on tane yumurtaya yatıyor. Aziz Allah. <laughs> Bunları izlemesi de keyifli. Ne yapacaksın? Allah'ını seviyorsan havanla bassın. Gel, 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 gel. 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 Gel bakayım. Gel babaya. Gel, gel. Allah'ım sizi ben yemem mi? Hele bir. Allah'ım bunlar çok sevimli. Gel, gel. Senin küpelerin mi var lan? Ha, tipsiz. Allah'ım. Allah'ım. İki tanesi küpeli çıkmış. Demek ki bu... Sen ne yapıyorsun lan Mahmud'un oğlu? Bak bak hele bir bak. Hele bir bak.
<laughs> Tipsiz. Şimdi demek ki genetikte dominant ve resesif olaylar var biliyorsunuz. Ee, annede küpe olduğu zaman bu dominantlık demek, yani baskın gen. İki tane e, küpeli ve bütün yavrular küpesiz. Babada küpe yoktu. Yani anneler de küpesiz mesela. Sadece bir tane anne küpeli. Demek ki babayı falan pek fazla tınlamamış. Bak bu da benim sırtıma çıkıyor. Bak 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 bak. Hele bir göstereyim şunu size bak. Bak. Ne yaptığını ben de bilmiyorum ki. Ama ama tek bildiğim çok sevimli. Çok sevimliler. Bunun iki tanesi bizim o sarımsı olan annenin yavrusu arkadaşlar. Bu beyaz olanın yavrusu bak. Bunun bir tanesi dişi. Nasip sonu kendimize ayıracağız. Ya sen ne yapıyorsun be hacı dayı? Sen ne yapıyorsun hacı? Ama güzel oldu arkadaşlar. Yani e, tavşanlardan da çok keyif alıyoruz. Ha bundan da çok keyif alıyoruz. Allah'ım. Böyle insanı bir rahatlatıyor, bir huzur oluyor. Bak ama yaramazlar. Birazdan arkadaşlar nasip olursa e, yukarıdaki kahverengi tavşanlarla içerideki siyah anne tavşanı Turgut kardeşimize, yani Harikalar Diyarı'na göndereceğiz inşallah. Onun kanalında da e, bir hatıramız olsun. Eski YouTube kanalında biliyorsunuz arkadaşlar Brahma göndermiştik. E, bu sefer de kardeşimiz tavşan talep etti bizden. E, nasipse göndereceğiz. O da üretimini yapsın. E, tabii tavşanı özel bir kolide göndermek lazım. Malum kemirgen hayvanlar her an başına bir iş gelebilir. O yüzden kümese geldim aslında. Amacım video çekmek değildi ama bunları böyle görünce de insan dayanamıyor. Bak hele bir bak. Bak. Yani inan ki bunları böyle oynarken gördüm mü dayanamıyorum. Hele akşam böyle annelerini bahçeye saldığımızda emerlerken hani böyle anne <laughs> arayışı falan oluyor. Geçen gün de paylaşmıştım. Kimisi annesini karıştırıyor falan ama çok sevimli zamanları. Herhalde dört ay sonra falan çekemeyiz arkadaşlar. Sen benim yanıma mı geldin? Gel buraya gel. Ne? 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 Allah Allah. Gitme. <laughs> Allah'ım ya. Bir de bağırması yok mu?
Sırf böyle video çekiyorum diye şov yapıyorlar. Kıskandın mı sen? He? Buzu sevmedim diye kıskandı. Bak birazdan da aykız avlayacak. Bak şimdi bak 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 şimdi. Bak. Hele bir bak. Gel. Gel oğlum sen. Aferin gel. Seni de seveyim. Bak. Hemen kıskandı bunlar. Duygusal hayvanlar. Bak. Buz. Buz bizim özel bir erkeğimiz arkadaşlar. Ayhan Parlak hocamızı biliyorsunuz, Sultancı. Onunla ortaklaşa bakıyoruz biz bunu ama bu sefer göndermedik, eşleştirdik ama e, tabii dediğim gibi Aykız'ın hamile olup olmadığından inanın bu sefer emin değilim. E, on üçünde normal şartlarda doğum olması gerekiyor. Gel bakalım kızım, gel. Sana bir analiz yapalım. Yat şuraya. <clears throat> Yani normalde doğurması lazım ama inanın karnı da çok böyle dolu gibi de değil. Bilmiyorum. Emin de değilim ya. Artık nasipte ne varsa o diyeceğiz arkadaşlar. Normalde bakayım aynen yuvaya doğum yapar. Yapma ama böyle ama böyle üstüme atladım olmaz ki, anlaşamayız. Bir tane böyle plastik kasa bulursam Turgut'a tavşanı rahat gönderirim. Kazımız hala kuluçkada yatıyor. Ama e, bu hayvanın biraz gezmesi lazım ya. O günden beri yatıyor. Neyse bugün şu gönderim işini halledeyim de yarın nasipse tamamını gezdiririz arkadaşlar. Sonra videoya kaldığımız yerden devam ederiz. Şu tavşanı göndereceğiz nasipse Turgut'a. Biliyorsunuz bu eşleşti zaten, hamile. En azından gittiğinde yavru alsın direktmen ki işe keyifle başlasın. Güzel bir erkekle eşleşti. Ve üçüncü doğumu olacak. Tecrübe sahibi de oldu inşallah. Nasipse arkadaşlar bunu birazdan yola göndereceğiz. Hayırlısı olsun diyelim şimdiden. Evet arkadaşlar, tavşanların annelerini aldım artık. Aşağıya götüreceğim. Artık bu turuncu ve diğer kahverengi yavruyu da bunlarla birleştirdim ben arkadaşlar. Umarım herhangi bir anlaşmazlık çıkmaz. Şu an için durumlar iyi gidiyor. Ee, iki, dört, toplamında altı tane yavru hazırda.
E, büyütmüş olduğumuz iki tane yavruyu da, yani bir dişi bir erkeği de e, paketledim. Şimdi Turgut kardeşim için sevkiyat hazırladım. İnşallah gönderimi yapacağız. Bunlar da çok sevimli oldular. E, bu gri olanların adı çinçila diye geçiyormuş arkadaşlar. Ee, özel de bir renkmiş. Bizim haberimiz bile yok. Biz sadece renk olarak bakıyoruz. Yani şu gri olanlar ve turuncu olanlar aşırı bir özel bir renkmiş. Şu önümüzde bulunan siyah değil arkadaşlar. Bu kızıla yakın. Artık çikolata geni mi taşıyordur nedir? Öyle bir şey. Tamamen simsiyah değil. Sen hep dışarı çıkma çabasındasın bak ha. Neyse, durum bu. Ee, birazdan anne ve babayı da tekrardan yan yana koyacağım arkadaşlar. Bu muhtemelen son eşleştirmemiz olacak. Sonra e, yerlerini ayırıp da dinlenme moduna geçirmemiz gerekiyor hayvanları. Şöyle gelmişken biraz videolarını çekeyim. Sonra aşağı ineceğim. Öteki anne dişiyi alacağım, kutuya koyacağım. E, iki tane dişiyi babanın yanına salacağım. Derken günü de bu şekilde dolduracağız arkadaşlar. Ee, civcivleri de aslında bir ara çekeceğim. Hazırladım, kafese koydum onları ama şu an vakit yok. Neyse, ineyim aşağıya. Ee, anne tavşanı paketleyeyim de hazırlayayım. İyi, bunlar yemini yiyor. Otu yiyor gördüğünüz gibi. Otu yaş değil arkadaşlar. Kuru ot. Hepsinin güzelce ot yediğini görürsek çok çok güzel olacak. Takip edeceğiz tabii. Bundan sonraki işimiz o. Şimdi bunlara ot getirdim. Alacak olduğumuz dişi orada arkadaşlar ama bu getirmiş olduğum anaçları da buraya bırakayım. Şöyle aldık. Afillice şuraya koyduk. Karışmamaları lazım. Şunu da alalım. Bunu da buraya koyduk. Tamam. Şimdi bizim aha kavga edenin. Tamam dur, kavga etme dur. Onu almam lazım. Evet, erkeği getirdim. Pardon, dişileri getirdim arkadaşlar bizim aslan parçasının yanına. Sus. Eşte. Tam oğlum lan. Tam videoya başladım. iCloud'un dolduğunu gördüm arkadaşlar. Son zamanlarda biliyorsunuz videoları hep sinematik modda çektim. Bu da hafızayı bayağı doldurmuş. Şununla eşleştiler. Oğlum hayır lan, bir gidin. Hayır. Onunla eşleştiler ama bununla eşleştin. Ya Allah'ını seversen zarara bak bak. Yürü.
Bir video çektirmedi arkadaş. Vallahi bak. Bak gene geliyor bak. Keçi zarar hayvanı bak. Bak tehlikeli olduğunu biliyorsun işte. Ha, koca ovayı yediniz. Karton mu kaldı şimdi yiyeceğiniz? Öyle mi? Dur lan, Allah kahretmesin, tavşan sıkıştı oraya. Ha, çıktı vallahi. Orada bir şeyler oluyor. Kavga yok, kavga yok. Bunlar tabi uzun zamandır. Ya oğlum naylon yeme bir dur lan. Vallahi bugün video çektirmeyecekler bana. Oradaki çarşı karıştı. Aha, demire yükleniyor yemin ediyorum. Tavşan hangiyle eşleştiğini şaşırdı arkadaşlar. Az önce bir tanesiyle eşleşti ama. Hop. Tamam. Onunla da eşleşti. Ya ne var ne? Ne Allah'ını seversen. Bak şimdi bunlarda tatlı var ya arkadaşlar. Bunlarda şeker var. Nasıl da hoşuna gidiyor bunların. Neyse. Burada muhtemelen eşleşme videosu tamam oldu arkadaşlar. Nasipse bugünün tarihini atacağız. Bundan sonra da yirmi sekiz gün sonra yeniden yavrular olacak. Daha sonra da anneleri dinlendireceğim. Ne oluyor lan? Ha, dişi tavşanın Aba baba baba. Dişi tavşanda enteresan bir hareket var. Allah Allah. Tuhaf. Bu dişi tavşan ne yapıyor? He, açık kavga edecekler gibi. Bunların aslında hepsi aynı kümeste kalıyorlardı. Dur oğlum ot yiyin lan, ot. <clears throat> Neyse bunların kavgaları bir müddet devam edecek arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Benim de hayvanları otogara teslim etmem lazım. Biraz ot yedikten sonra her şey normale döner diye düşünüyorum ben. Yavrular hemen hemen arkadaşlar on beş yirmi günlük oldu. Yani bu da az bir zaman değil. O yüzden e, anneler umarım dinlenmiştir. Ama bir dahaki doğumlarını bayağı bir uzağa atmam gerekiyor ki dinlensinler. Oğlum sen onunla eşleştin lan.
Baba baba baba. Hayır, dişi tavşan dişi tavşanla eşleşiyor. Bu ondan sonra erkek onun üstüne biniyor. Böyle enteresan bir hal aldılar. Neyse. Böyle kalsın video.